Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca bugünkü yaptığı açıklamada koronavirüsteki son durumumuzu paylaştı. 18 Aralık 2020 tarihinde maalesef acı olaraktan vefat eden sayımız 246. Bakan Koca yaptığı açıklamada 246 kişinin de maalesef hayatını kaybettiğini duyurdu koronavirüs sebebiyle. Doktor Fahrettin Koca bugün tespit edilen 4103 yeni hastamız var dedi. Ağır hasta sayımız düşmeye devam ediyor. Aktif hasta sayımız da azalmaya başladı dedi. Tedbirlerin önümüzdeki haftadan itibaren etkisini daha da çok göstermesini bekliyoruz. Mücadeleye ara vermeden devam edelim açıklamasını gerçekleştirdi. Her ne kadar koronavirüste düşüşler meydana gelmiş olsa da vaka sayılarında, hasta sayılarında unutmayalım ki bu koronavirüs dünyaya bir kişiden bulaştı. Bunu da hatırlamak gerekmekte. Bugünkü tespit edilen vaka sayımız 26.410, test sayımız 205.809, hasta sayımız 4103, maalesef vefat sayımız 246, ağır hasta sayımız 5707, vefat sayımız, toplam vefat sayımız 17.610 olaraktan şekillendi 18 Aralık 2020 tarihinde. Korona hala da can almaya devam ediyor. Vaka sayılarında, hasta sayılarında düşüşler olsa da maalesef erişkin yoğun bakım doluluk oranımız hala %73.7 seviyesinde. Yani yoğun bakımlarda hala da doluluklar devam etmekte ülke geneline bakıldığı zaman. Konuyla alakalı yorumlar sizin lütfen. Korona ile mücadelede maske, temizlik ve maske kurallarına uymayı unutmayalım. Çünkü koronanın gerçekten de şakası yok. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.